Ne kaçtım be?
Kaçtı mı lan?
Aaaa!
<laughs> Ölmedi.
<laughs> Bekle dur, gözümü kapattım.
Vuramadılar lan amık lowları.
Neredesiniz lan?
Bırak! <laughs> Tamam.
Neredesin?
Bekle Enes.
Araba düşür araba.
Araba düştü.
Abi ölmedi.
Araba var.
Bekle, eline vereceğim onu.
Enes bekle.
Evet, cam var.
Abi niye vuramıyorum? Bir şey yok ki önünde, vurulmuyor.
Enes sakin ol. Enes sakin ol.
Lan niye alıyorsun gelin? Ha ben almışım.
Abi vuramıyorum.
Düştüm. Düştüm. Yok artık.
Enes Muhammed düştü tamam.
Aha bok gibi yere düştü. <laughs> Muhammed CC.
Abi zıpladım. Zıpladım tutunmadı şeye.
Buradan göremiyoruz biz onları ya. Ha.
Sakin ol Enes.
What the fuck?
Vurdum.
Bu ne?
<laughs>
Ne oldu lan ona, takla attı.
Düştü.
Bir vurdum boku çıktı.
Araba
Whee! Biz de atlayalım.
hep beleşkil aldılar ya.
Bir vurdum takla attı lan çocuk.
GG. G. Al sana Enes.
Yürü lan manyak.
<laughs> Of.
Whee!
Hadi be.
Abi çok yakındı.
Mervan
Çok
Abi ya.
neredesin?
yakındı.
Zıpladım. Ah.
Aha Mervan bok gibi düştü yere.
<laughs>
Mervan üstümüzde araba var.
Sakin ol.
Düştü.
Enes ölme.
Lan tüh vuramadım.
Hadi.
Caps Lock'a bas, Caps Lock'a.
Arabayı düşürdü mü lan Muhammed?
Sakin ol Enes.
Ah, Caps Lock'a bas. Ah.
Caps Lock'la mı yürüyoruz?
Ah. Hayır. CTRL ile yürü.
Ha.
Neredesiniz lan?
Allah!
Hadi Mervan
<laughs>
Bir sıra mı atladı, bir tanesi mi atladı?
sıra sende.
Deliğe düştüm.
Vurdum herhalde lan.
Ay kayıyorum.
Ay kayıyorum.
Mervan üstte arabalar var.
<laughs>
Aha düşüyor. Odun düşüyor Mervan.
Ölme.
Odunlar düşüyor.
Ah.
Oo, yanımda araba geçti.
<laughs> Sakin ol Enes.
Odunlar düşüyor Mervan. Kafamıza çarparlarsa ölürüz.
Sakin ol. Git. Ah lan düştüm.
Mervan düştü bok gibi.
<laughs> Düştüm.
Koşuyorum. Aa ben de düştüm.
Nereye? Abi o taraf gözükmüyor ki.
Düşme Enes.
Orada da abi bu Death Run.
Kaçtım.
Burada normalde tuzakları vurmamız lazım
Kaçtım.
Yanındayım.
zaten.
Ha.
Kaçtım kanka gel.
O yüzden göstermiyorum ama biz çaktırma sus.
Gel gidelim.
Şunu vurayım mı ben?
Uğur burada nasıl düştü lan?
Ne bileyim.
Aa burada.
Enes, Enes araba var.
Koş! Koş çılgınlarcasına koş! Allah! Allah! Ah!
Nerede? Oha buraya gelmiş daha Enes'e bak.
Ah! Ah! Çılgınlarcasına koş. Oh!
Gidiyorum ben.
Oh! Üstümde araba var.
Ezdi. Ezdi. <laughs>
Oha yere indim amına koyayım.
Gidiyorum.
Oha bu oldu, yere indim.
Aa düştüm. Düştüm ben.
<laughs> Arabanın altında kaldım, yere spamlandım amına koyayım.
O nasıl oldu lan?
<laughs> Dın dın dın.
Aşağıda gidiyor. Adam aşağıda gidiyor Muhammed.
Nerede lan?
Baba şu sarı sarı sarı.
Dın dın dın. Vurmayın lan. O kadar hayatta kaldım. Vuruyorsunuz, götlük yapıyorsunuz ha. 5 saniye sonra bitiyor. Oğlum benim üstüme araba düştü, ben yere ışınlandım.
Vallahi Enes ya.
Ha.
Bakayım. Çıktı. Ne oldu lan?
Kazandım.
Ha, spreye geçti.
Öf.
Kazandık.
<laughs>
Hayatta kaldık. Oba bu. B. B.
Allahu Ekber.
Vuramadım.
Oh.
Muhammed çekil. Muhammed. Muhammed.
Enes hemen attın mı arabayı aşağıya?
Hayır.
Atma. Bekle.
B.
Olmadı.
B.
Ah!
Uğur'u havada vurdum.
Vurdu lan.
Uğur'u pipisinden vurdum.
<laughs>
Ayıptır hocam.
Bekle kanka dur. Bekle dur.
Kanka bekle, aynen bekle.
Tamam bekleyin siz.
Hadi beyler.
Oh. Oh.
Muhammed. Ay, ne yapıyorsun, üstüme niye düşüyor?
Dur kanka.
<laughs> Uğur'un kafasına atladım.
Kafalarına bir şey attım. Amına koyduk.
Oha.
Oo!
Bombayla ikisinin de amına koydum. Aa!
Aa ya.
Oo!
<laughs>
GG.
Bir bomba atmışım. Böyle böyle geliyor.
Oha.
GG.
Allah.
Lan düşmedi araba ya.
Araba varmış. Araba varmış. Neredesin Mervan? Heh.
Önüne düştüm kanka.
Muhammed.
Gel. Merhamet.
Merhamet burada.
Uf, sıyırdı. Aa, vurdu.
Neredesin? Aha.
Oy.
Uğur.
Wow, çılgınlar.
Sakin ol Uğur. Hep vurma. Hepsini vurma.
Woohoo!
Bombaya dikkat et.
Bomba nerede?
Üste.
Vurdum.
Nereye vuruyorsun?
Sakin ol Enes.
Nerede bu bomba nerede?
Şunu nasıl düşürüyoruz Muhammed?
Dikkat et bombaya.
Sakin ol Enes.
Bombaya dikkat et.
Ha.
Bomba düştü.
Hayır.
<laughs>
<laughs>
Hayır.
Mervan ya.
<laughs> Ya ayıp ya.
Ağzına vurdum onu.
Mervan ya.
<laughs>
Ayıp ya. Kanka kendimi senin için feda ettim.
Manyak patlattım Mervan'a.
Mervan bombaya kafa attı.
Kanka kaç. Kanka kaç.
Nereye kaçayım?
Yemedik. Uğur vurma. Sakın vurma Uğur.
Yok yok. Yok yok.
Aa biz böyle bekleriz.
Ha, problem yok.
Aa, düştü. Abi düştü.
Düşmedim. Yalan. Yalan. Yalan.
Düştü.
Aa! Aa!
<laughs> Kaç.
Ah!
Tamam.
Ne kaçtım be.
Kaçtı mı lan?
Aa!
<laughs> Ölmedi.
<laughs> Süperim.
Ölmedi, ölmedi, ölmedi.
Süperim.
Ölmedi.
Aa, ödüm patladı.
Nasıl ölmedi ya?
Abi ölmedi.
Ama arkamdan tır geldi ya.
Kafasına araba düştü, ölmedi.
Abi süper action'lıydı yemin ediyorum ya.
<laughs> Kovaladı seni.
Abi süperdi. Enes düşme.
Dur bir dakika dur. Dur yavaş gideyim.
Çok erken gitti ya.
Ha.
Of.
Vur hepsini direkt vurma, biraz bekle.
Ödüm patladı amına.
Kanka bekle.
Oğlum
Bak sen şöyle yap.
Kanka bekle, hayır.
Aa! Ayağa kalk! Ayağa kalk!
Benim vurmama izin ver Uğur.
<laughs>
Benim vurmama.
Lan bende düştüğü gözüktü.
Süper süperim.
nereye? Ölmemiş mi?
Enes.
Abi düştüğünü sen mi sizin ekranda?
Enes.
Hayır.
Abi benim ekranımda düştü.
Uğur aşağı atlamış amına koyayım.
What the? Bende de düştü.
Aha.
Abi bende de düştü. Hepimize düştü Enes.
Ay.
Neyse zaten öldürürüm ben.
Enes bekle.
Kanka dur, üstümde araba var.
Kaç.
Heh, tamam.
Kaç. Enes kaç.
Tamam çekildim.
Nerede ya?
Enes sakin ol.
Allah Allah. Allah.
Enes bekle, gitme.
Allah.
Enes bekle, gitme.
Allah. Allah. Ya patladı amına koyduğum şey, o kadar aksiyon yaşamıştım ya.
Oho.
Aa
What the?
Of, havada vurdum.
Uğur düştü amına koyayım.
Aşağı.
Havada vurdum
Ciddi misin?
<laughs>
Uğur'u.
Ciddi misin?
Lover.
Of be, ne öldürdüm Uğur'u be.
Lover. Lover.
Aşağı düştüm, sen öldürmedin.
Uğur sen çok... Uğur sen low'sun Uğur.
Lover.
Ya nasıl vuramam ya?
Oha. Oha.
Oha!
Yaşıyorum.
Havada patladı lan.
Havada patladı amına koyayım.
Havada nasıl patladı?
<laughs> Kamyon patladı lan.
Muhammed sorun orada kaldı bende.
<laughs>
<laughs> Dur dur dur.
Sokan Muhammed Balna ya.
<laughs>
Vallahi ya.
Kamyonun üstüne düşmesi lazımdı. Kamyon patladı lan.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ona
Nasıl vuramadım lan?
Hayır aşağıdayım. Hayır.
Öldü.
Oo, beynini alev veriyorum.
yandı ya.
Beynini
GG.
Abi adam
yaktım.
GG.
abi çok saçma bir şey oluyor.
Beynini yaktım.
Adam böyle kayarak ilerliyor.
Aynen aynen.
Düşüyor. Çok sinir bozucu bir şey ya.
Orası öyle kanka.
Ha, beynini yaktım Muhammed'in.
<laughs> Beynim yandı.
Tut tut tut. Tut tut tut.
Aa lan düştüm.
Ne oldu lan?
Düştüm.
Mervan GG beyler.
<laughs>
<laughs>
Nasıl düştün oğlum? Ha, çaktırma.
Hadi Enes.
Whee!
Whee!
Abi direkten vuramıyorum pervane yüzünden.
Mervan bok gibi düşüyor yemin ediyorum.
<laughs>
<laughs> Bombaya dikkat et kanka.
Tamam kanka sen de. Oh.
Vurdum.
Atla 3 2 1
Koş.
Ve
Ha ha.
Ve
Bak. Attı.
Yemedi.
Muhammed ne yapıyor Muhammed? Kafana mı ateş edeyim?
Wee!
Evet. O vurdum Mervan'ı.
Oh vurdu.
Bomba üstte.
Sen de ben vurmuştum.
Kanka ne yapıyoruz?
Bombaya fake atacağız.
Tamam inanıyorum ben sana.
Bir şey patladı.
Fuck yeah.
Uğur sakın sıkma Uğur. Uğur sakın sıkma, ben biliyorum taktiği. Dur dur.
Fuck yeah. Hadi Mervan.
Ne yapacaklarını biliyorum.
Nerede Mervan? Hep ben ölüyorum evet. <laughs>
Aynı anda mı ölelim, ne istiyorsun? <laughs> Ne yapabiliriz? Ah, biri vurdu beni.
Ben vurdum. Vuramadım.
Kanka adam.
Mervan koş. Koş hemen koş.
Mermim yok. Ve vuramadı. Abi düşmüyor o şey.
Hadi gidiyorum ben. Gidiyorum Enes.
Geliyorum ben de. Ben de geliyorum.
Tüh be.
Ben de geliyorum. Oo!
Enes'in üstüne düştü, gördüm.
Kafama düştü.
Enes ölme.
Gördüm üstüne düştü.
Hayır.
Enes neden?
Senin için kendimi feda ettim.
Lan Muhammed sağda sağda adam gitmiş.
Zıpla dur. Bekle bekle dur. Bekle dur.
Dur dur dur. Hepsi plan.
Kanka hayır yanacaksın.
Adam.
Hayır.
<laughs>
Kanka orada duracaktın ya.
Hayır. Alev aldım. Ayağa kalksana. Ayağa kalkmıyor adam.
Çabuk.
GG.
Adam ayağa kalkmıyor.
Ya oğlum orada
GG.
Gerizekalı adam.
duracaktın ya.
Aynısını yaşadım Mervan. Aynısını yaşadım.
Kanka orada duracaktın ya.
Uğur kazanamadı.
Aa, aşağı düşüyoruz.
Düştük.
Aa düştük, öldüm.
Güzel kandırmacı, tebrik ederim. Gördüm sizi.
Hadi aşağı atlayalım Uğur.
Oo vurdum. Omzundan vurdum.
Aa! Uçuyordum aşağı.
Oh!
Ne yapıyorsun?
<laughs> WWE.
Aynı anda vuracağız. Vur.
Hadi.
Sakin ol.
Let's go!
Vuramadım
Tamam.
Vurdum bir kere.
ya.
Bir kere vurdum ben.
Ben vuramadım dur.
Beni kimse vuramadı.
Vurdum.
Aha vurdu. Low.
Sen Uğur'a bak, sen Uğur'a bak.
Aa!
Low. Mervan sen Uğur çok low'sun ya.
Uğur öldü. Uğur öldü.
Uğur öldü tamam.
<laughs> Bekle.
Kaç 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 kaç. Allahu Ekber. Kalk kalk kalk.
Amına koydum onun.
Oo!
Oh!
Çok zor.
<laughs> Hepsi kafasına düştü.
Ölmedi mi lan? Ha düştü.
Bir anda hepsi kafama düştü.
<laughs> Abi çok iyiyim ya.
Sus lan.
Ya işte böyle.
Professional aşağı atladı ve ölmedi.
<laughs>
Aşağıda da sniper kullanıyor. Uğur onları kaza yaptır.
Enes bra. Hadi.
Aa bro dedi özenti.
Özenti.
Ne lan bra? Sadece siz mi kullanıyorsunuz?
Ah, erken başladı la Uğur.
Mervan rüzgarımı al Mervan.
Aldım rüzgarını Muhammed. Dikkat et, hayır Muhammed.
Tamam.
Abi adam takla atmadı ya.
Hop. Oh. Uğur.
Bir taktik ha.
Allah belanı, kaza yaptıramadım.
Aa! <laughs>
Aa!
Ha yaptı.
Görüşürüz.
Ha o da yaptı. Tamam hepsi GG oldu Uğur, bas.
Tamam tamam.
Bas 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 bas.
Yakaladık yakaladık, bir şey yok bir şey yok.
Arkandayım Uğur.
Al rüzgar, geç soldan.
Geçtim.
Oğlum ne yapıyorsun?
Yok.
Ne oldu lan?
Bana vurdun.
Oğlum popomla sana dokundum sadece.
Hayır hayır.
Hayır.
İki kişinin arasına girdi.
Ben durağa çarptım.
<laughs> Muhammed help me. Muhammed help me.
Uğur, Uğur ne oldu?
Bir şey olmadı.
Muhammed.
Geliyorum.
Uğur kafa attı.
Ne, bakmadım sana.
Geliyorum.
Muhammed neden?
Ben durağa çarptım.
We are the champions.
Champion.
Kapı. Allah düştü. Arabanın poposu çarptı.
Abi ya bunu hatırladım, bu çok basitti.
Mervan geldi.
Mervan nerede? Uğur o.
Yok lan, Muhammed'miş o.
Allah.
Bunun wallride'ı çok basit ya.
Bas kanka bas.
Onlar yapmaz kanka, onlar low biliyorsun.
Geldim geldim, arkanda kanka.
Bas kanka bas.
Abi checkpoint'i vermedi. Yanından geçtim vermedi.
Şunu GTA yapsaydın keşke.
GTA o keşke.
Muhammed yakalamamız lazım. Ben çok arkada kaldım.
Ellerine vereceğiz.
<laughs> Sıkma.
Hadi hadi hadi.
DNF Lord.
<laughs> Muhammed zaten o King of DNS.
Hayır, DNF Lord benim.
Baturay o Baturay.
King of DNF.
DNF King benim oğlum.
Bence Baturay'la kapışırlar.
Yok kanka, Baturay'a dar geçer.
DNF Lord Lord.
Öyle tişört çıkaracağız biz Enes. Alır mısın?
Yüzük. Lordların efendisi yüzük.
<laughs>
Lordların efendisi yüzük mü?
Lordlar GNF.
<laughs>
<laughs> Hadi beyler. Ah.
Aa hatırladım, tamam, buraya gelince hatırladım.
Araba zorlanıyor.
Okey.
Basit mi?
Nereye gidiyoruz?
Abi.
Şu aradan gireceğim.
Buradan mı?
Aradan.
Woohoo! Wallride efsane bebeğim.
Enes rüzgarından yapamadım abi. <coughs>
Aa, abi ben takla attım. Yok böyle bir şey.
Yaptım lan tek seferde lan.
Helal my friend.
Oh!
Tövbe estağfurullah.
Tövbe tövbe.
Çılgınım lan. Hem de mouse'u kıpırdatarak yaptım, hiçbir bok görmedim.
Yapamadım.
Biri delirdi.
Abi burayı hatırladım.
Ne kadar pro değil miyim
Abi benim araba yan dönüyor ya.
Tek seferde!
ya?
Tek seferde yaptım.
Batmobile Enes ya.
Bu ne lan?
Tek seferde yaptım GG.
Tek seferde ben de yaptım, ağlama şimdi ya.
What the fuck ya.
<laughs>
Daha kaç tane var?
Muhammed tek değilsin zaten, senden de var.
Aa bitiyor yarış. Aa bitiyor yarış.
Hayır.
Mervan bitirme Mervan.
Aglattın.
Enes bitirme.
Aglattın.
Enes.
Aglattın.
Ay sıçayım, bu ne lan?
Uğur hadi ya.
Yok abi.
Bitti.
Ah.
Mervan bitirme.
Eğer Uğur yaparsa bitireceğim.
Hemen bitirme.
Uğur hadi çabuk.
O yaparsa
Bir puan fark var, hadi Uğur.
Hehehe.
Bir puan fark var. Onu geçmem lazım sadece bir yarışta.
Yine mi lan?
Oo ellerine vereceğiz, hazır mısın?
<laughs> Hazırım. Aa bunu hatırlıyorum.
He fucked up. He fucked up.
<laughs> Enes karşıya geçmeye çalışma kanka. Gelirlerse dalarız.
Ben proyum kanka.
Allahu Ekber. Allah Allah.
Nasıl patlamadın lan? Enes karşıdaymış.
Allah. Allah! Aha düştü.
Bir tanesi düştü.
Aa!
O onun amına koydular. Gel lan yarrak.
Uğur öldü. Allah.
Yarrak. Yarrak. Oh helal olsun Mervan.
Öldürdüm. Öldürdüm be.
Abi süperiz ya.
Teamwork ya.
Ya.
Süperiz ya.
Teamwork yaptık. <laughs>
Cidden süperiz ya. Dın dın dın.
Enes eğer onlar gelirse beni koruman lazım.
Tamam. Sen bombayla savun.
Tamam.
Ellerine vereceğiz. Bütün taktiğimizi duydular, olamaz.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hadi abi. Bu turda alırsak kazanıyoruz Mervan, hadi.
Aa düştü. <laughs> Uğur düştü.
Uğur.
Uğur ciddi misin Uğur?
Ben böyle yerlerim var ya, sevmiyorum ya.
Ah. Selam. Allah kayıyorum.
Aa, düştü.
Aa o da düştü. Yemin ediyorum hiç beyin yok. Ben de atlıyorum. LOL.
Bana diyene bakar mısın?
Ben de attım.
Kendi düşüyor, bana laf ediyor.
Yemin ederim ben de attım.
Sen benden önce düştün. Benim yanıma Enes geldi. Sen durduk yere düştün.
Fark etmez, aynı şey. Düştün sonuçta aşağı.
Aynı şey değil.
Yüzmek istiyorum.
GG kazandık.
Ölmedim Mervan. Bir gıdım suya düştüm, sen de atla, ölmüyorsun.
Kanka öldüm ben. <laughs>
<laughs> Professional'ız ya. Sıçtık. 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 Her yerde pipiler var. Her yerde pipiler var. Türk dizilerindeki gibi sana kendimi bağlayacağım ve seni evine götürmüş gibi yapacağım ama aslında ben seni tanımıyor olacağım. Çünkü senin yakışıklılığından etkilenip sana sarılacağım.